on iki Eylül bin dokuz yüz seksen, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en keskin, en karanlık dönemeçlerinden biri. Peki nasıl oldu da genç bir cumhuriyet kendi ordusunun yönetime el koyduğu bir noktaya sürüklendi? İşte şimdi o kaotik yıllara, darbeyi hazırlayan sebeplere, kaynaklardaki verilerle yakından bakacağız. Gelin Türkiye'nin o noktaya nasıl geldiğini adım adım görelim. beş bin kırk iki. Bu rakam sadece bir istatistik değil, bu bin dokuz yüz seksen darbesinden hemen önceki birkaç yılda siyasi şiddet yüzünden ölen insanların sayısı. Yani düşünsenize, her gün, evet her gün ortalama yirmiden fazla insan hayatını kaybediyordu. Peki bir ülke nasıl bu hale gelir? İşte o hale gelmişti ki, o dönemi anlatanlar boşuna örtülü iç savaş demiyor. Ülke, kelimenin tam anlamıyla kendi kendisiyle savaşıyordu. Peki bu korkunç fırtınayı ne tetikledi? Aslında üç temel sebebi var. Felç olmuş bir siyaset, çökmüş bir ekonomi ve tabii ki sokakları esir alan terör. Ve her şeyin başlangıç noktası görevini yapamayan bir siyaset kurumu. Yani fırtınanın ilk ve en önemli halkası artık çalışmayan, kilitlenmiş bir siyasi sistemdi. O zamanki manzarayı bir gözünüzün önüne getirin. Meclis tamamen kilitlenmiş durumda. Kurulan hükümetler aylar değil haftalar içinde dağılıyor. Özellikle Milliyetçi Cephe adıyla kurulan sağ koalisyonlar kendi içlerindeki kavgalardan bir türlü ayakta kalamıyor. E böyle olunca ne oluyor? Ülkenin dağ gibi birikmiş sorunlarına çare olacak tek bir yasa bile meclisten geçemiyor. Ve bu siyasi krizin tam ortasında iki dev isim var. Süleyman Demirel ve Bülent Ecevit. Birbirlerine söyledikleri laflara bir bakın. Biri diğerini anarşiyi körüklemekle, diğeri onu rejimi yıkmaya çalışmakla suçluyor. Yani ortada bir uzlaşma, bir diyalog falan hak getire. Mesele memleket meselesi olmaktan çıkmış, tam bir kişisel kavgaya dönmüş. Siyasetteki çürüme o kadar ileri gitmişti ki, tarihe Güneş Motel olayı diye geçen bir hadise var. Düşünün, Adalet Partisi'nden on bir milletvekili, Ecevit'in kuracağı hükümette bakanlık koltuğu kapmak için pırt diye parti değiştiriyor. Bildiğiniz milletvekili pazarlığı. Bu olay, halkın siyasete olan o son güven kırıntısını da alıp götürdü. Ve işte siyasi felcin zirve yaptığı an. Devletin en temel görevlerinden biri değil mi? Cumhurbaşkanı seçmek. Ama meclis tam altı ay boyunca yüz kereden fazla oylama yapmasına rağmen bir cumhurbaşkanı seçemiyor. yüz kereden fazla. Ülkenin başıboş, devlet lidersiz, kaosun bundan daha net bir fotoğrafı olamazdı herhalde. Ee, Ankara'da siyaset bu kadar kilitlenince ne olur? Faturası tabii ki doğrudan vatandaşa çıkar. Şimdi o siyasi kavgaları bir kenara bırakıp sokağa inelim. Bakalım o dönemde insanlar gündelik hayatlarında neler yaşıyordu?
O günleri yaşayanlar bu listeyi hemen hatırlar. Yağ, şeker, benzin, ilaç, hatta ampul, aklınıza gelebilecek en temel şeyler bile yok. İnsanlar bir tüp gaz, bir paket margarin alabilmek için sabahın köründe kuyruğa girip saatlerce bekliyordu. E bulamayınca ne oluyor? Kara borsa. Orada her şey var ama fiyatlar ateş pahası. Yani hayat sıradan insanlar için resmen durmuş. İşte bu ekonomik enkazı toparlamak için Demirel hükümeti o meşhur yirmi dört Ocak kararlarını açıkladı. Buna tam bir şok tedavisi diyebiliriz. Ama bu tedavinin ilk etkisi halk için yıkıcı oldu. Bir gecede Türk lirasının değeri yarı yarıya düşürüldü. Düşünebiliyor musunuz? Cebinizdeki para bir anda yarısına inmiş gibi. Üstüne de zamlar yağmur gibi yağmaya başladı. Peki ülkenin kaderini belirleyecek bu kararlara muhalefetin tepkisi ne oldu? Ecevit, işçiler bu kararlara karşı çıkıp haklarını almalıdır diyerek halkı direnişe çağırdı. Yani en kritik ekonomik adımlar bile anında bir siyasi kavgaya dönüşüyor, toplumdaki o gerilimi daha da körüklüyordu. Şimdi, felç olmuş bir siyasetle çökmüş bir ekonomiyi bir araya getirin. İşte bu zehirli karışım kaçınılmaz olarak sokaklara taştı. Krizin en kanlı, en acı yüzüyle, yani patlayan siyasi şiddetle karşı karşıyayız. Tarih on üç Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Dönemin başbakanı Bülent Ecevit çıkıyor ve oldukça umutlu bir açıklama yapıyor. Kanlı olayların sonuna geldik. Güzel bir temenni değil mi? Ama bu sözü aklınızın bir köşesine yazın. Çünkü hemen ardından yaşanacaklar bu iyimserlikle acı bir şekilde çelişecek. O açıklamadan sadece ve sadece iki ay sonra Türkiye tarihinin en karanlık sayfalarından biri yazıldı. Maraş katliamı. Kahramanmaraş'ta Alevi ve solcu vatandaşlara yönelik saldırılar bir hafta içinde tam bir katliama dönüştü ve yüzden fazla insan hayatını kaybetti. Siyasetin umut dolu sözleriyle sokağın kanlı gerçeği arasındaki uçurum işte bu kadar derindi. Ve sakın bu şiddetin tek taraflı olduğunu düşünmeyin. Bu tam bir kan davası, bir intikam döngüsüydü. Bir yanda Ankara'da Bahçelievler katliamında yedi solcu öğrenci vahşice öldürülüyor, diğer yanda İstanbul'da bir M H P ilçe başkanı eşi ve kızıyla birlikte evinde katlediliyor. Her saldırı bir sonraki misillemeyi tetikliyor ve şiddet sarmalı bütün ülkeyi yutuyordu. İşin en korkunç yanı neydi biliyor musunuz? Sizi koruması gereken devletin kendisi de bölünmüştü. Polisler bile Pol bir ve Polder diye sağcı ve solcu olarak ikiye ayrılmış, birbirlerine düşman olmuşlardı. Mahalleler kurtarılmış bölge ilan edilmişti. Yani bir mahalle tamamen solcuların, diğeri tamamen sağcıların kontrolünde. Farklı görüşteysen o mahalleye can güvenliğin olmadan giremiyorsun. Devlet kendi sokağına bile hakim değildi. Peki bu şiddet olayları neye benziyordu? Öyle basit kavgalar falan değil. Resmi raporlara baktığımızda olayların yüzde yirmi sekizinin silahlı saldırı, yüzde on dokuzunun da bombalama olduğunu görüyoruz.
Yani topladığınızda şiddetin neredeyse yarısı doğrudan silahla, bombayla işlenen organize terör eylemleriydi. Ve şimdi şu grafiğe çok dikkatli bakın. Peki bu eylemleri kim yapıyordu? Sol gruplar, sağ gruplar var ama asıl bomba nerede? yüzde elli dokuz belirlenemeyen. Yani olayların neredeyse üçte ikisinin faili meçhul. Bu sadece suçluların yakalanamadığı anlamına gelmiyor. Bu, devletin kontrolü tamamen kaybettiğinin, ne olup bittiğinden habersiz olduğunun en net kanıtı. Siyaset felç, ekonomi enkaz, sokaklar savaş alanı. Tüm bu tabloyu sessizce izleyen birileri daha vardı. Sahneye çıkmak için sırasını bekleyen son bir aktör, Türk Silahlı Kuvvetleri ve generallerin sabrı artık taşmak üzereydi. Darbe bir gecede olmadı. Resmen geliyorum dedi. Adım adım. Önce Kenan Evren hassasiyetle izliyoruz diye bir sinyal çaktı, sonra ton sertleşti. Vatan hainleri karşısında bizi bulur dedi. Ardından Cumhurbaşkanına o meşhur uyarı mektubu gitti. Artık birleşin, bu işi çözün. Ama siyasetçiler bunu da duymadı. Ve en son Konya'da düzenlenen o büyük miting. İstiklal Marşı'nın protesto edilmesi ordu için bardağı taşıran son damla oldu. Ve işte o son damlayla birlikte geri sayım bitti. Artık kaçınılmaz sona doğru gelinmişti. Darbeden sadece bir gün önce, on bir Eylül'de, ülke genelinde yine yirmiden fazla insan siyasi şiddet yüzünden öldü. Yani o korkunç yılların sıradan bir özeti gibiydi son gün. Kaosun son perdesi oynanıyordu. Ve takvimler on iki Eylül'ü gösterdiğinde gece saat dörtte her şey bir anda sustu. Yıllardır dinmeyen o silah sesleri, sloganlar, sirenler hepsi bıçak gibi kesildi. Ordu ülke yönetimine el koymuştu. Sokaklardaki kanlı kaos bitmiş, yerini tankların demir gibi sessizliği almıştı. Evet, on iki Eylül darbesi şiddeti bir gecede durdurdu. Ama Türkiye'ye onlarca sürecek çok ağır bir siyasi ve toplumsal miras bıraktı. İşte bütün bu anlattıklarımız bizi tek bir can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bir demokrasi kendi kendini yok etme noktasına geldiğinde düzeni yeniden sağlamanın gerçek bedeli acaba nedir? Bu soru üzerine düşünmek sanırım o günlerden çıkarılacak en büyük derstir.